çarpı bacaklarıyla ha düştü, ha düşecek. Nasıl koşar ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti. Geldi mi de gidici. Hep, hep acele işi. Çağın en güzel gözlü, marif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye git öyle öyle ezber ettim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum mu? Kırkı geçerse ateş çağırırlar İstanbul'a. Evi helalleşmek ister elbet. Değil mi oğluyla? Tifo iken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim. Göğsüne göndüm burnumu en son teftişine çıkana değin. Koştururken ardından o uçmaktaki devin. Daha başka tür aşklar, geniş sevdalar için. Açıldı nefesim, fikrim, can evim. Hayatta ben en çok babamı sevdim. Süleyman